Merhaba, yeniden Mobile Legends videosuyla karşınızdayım. Kalp kalbin içinde başlayalım. Ee, ne haber? Karneleriniz nasıl? Benim karnem çok iyi. Takdirimi de aldım. Dördüncü sınıfım açıklamada yazmıştım. Şimdi e, siz e, siz de karnenizi yazabilirsiniz. Ben de bakarım. Bakalım kimlerin karnesi iyi, kimlerin kötü. Bugün evet, daha önceden Balma ile oynamıştık, kostümü vardı diye. Bu defa da Tigreal'la mı oynasak Edward'ı ya da şu Saber. Saber'le kötüydüm. Biraz kendimi geliştirmiş oldum. Sürekli onlar mı kötü olacak? Biraz da biz kötü olalım diyelim. Gezgin kılıç. Ta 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 tan. Gezgin kılıç deyince benim aklıma gelenler. Gezgin. Ee, karneleriniz nasıl? Bakın adamın savaşına bak. Ne alabiliriz ki buna? Hangi koridorda oynuyor? Evet, ormanda oynuyoruz onayla. Hmm. Of, son düzenleme. Hmm. Orta koridor ve altının. Lan ben orta koridoru, ben orta koridorda oynayacağım. Kim ne derse desin ben orta koridorda oynayacağım. Hem sağa gideceğim hem sola gideceğim. Hem suikastçıyım, suikastçıyım. Şimdi bu ne anlama geliyor? Ee, suikastçı birinin planını bozup onu öldürmesi. Tamamdır, anlaşıldı. <laughs> Yes. <laughs> Herkes sadece tek Türk benim. Sürünün tek örneği benim. Yüreğim ağır yaralı. Benim yüreğim ağır yaralı. Dü dü dü. Bu arada yüreğim ağır yaralıyı ben yaptım ölümle. Nasıl, aynı ses duydu mu? Bir dakika arkadaşlar, geliyorum. Yüreğim ağır yaralı. Bilmem ki düzelir mi? Ben de unuttum ha şimdi. Bilenler yoruma yazsın. <laughs> Unuttuk yani. Ünlü bir YouTuber olmak çok önemlidir. Ama ben ünlü YouTuber değilim. Ve yirmi bir e, geçtiğimiz günlerde yirmi iki abone olduk. E, çok iyi, çok iyi. Ya biraz donma hadi. E, kanalıma bu gibi şeylerde destek veriyorsunuz abone olarak. Hepinize teşekkür ederim. Orta benimdir yallah. <laughs> Alan hasarı. Aa bak, bunda kötüydüm eskiden. Geliş, geliştiririm. Aa, bu da kötü. Evet, seni bu arenadan çıkarmayacağım. Bu arenadan çıkamazsın. Bu arena çünkü.
Arena adı üzerinden. Gel gel gel. Lan kule niye bana saldırıyor ya? Can yenileyim. Yenile yenile yenile. Hop. Lan niye bunlar kuru? Oh oh. Ay ay ay. Kaybedersem bir de oynayacağım. Hmm, ben de benim kaderimde kaybetmek yok. Sıçrama. O kafam. Bir yere çarptım. Kafam kafam kafam. Bir yere çarptım arkadaşlar. Sıkıntı yok. Niye kaçtın? Gel. Niye canı gitmedi? Var yani. Ben oradan niye canı gitmedi? Bana orada ayakkabı dedi ya. Ee, dört yüz altmışa bunu alalım. Şunu hmm, daha iyi ayakkabılar alacağım ben. Hareket bak ben bu yedi yüz yirmi diyor bak. Al. Satın al desek. Bunu hayır. Birini satacağız. Sat. Gel abim. iki yüz elli. iki yüz elli biriktireceğiz. He. Kötü ama iki yüz elli biriktiremem ben. Adam üçüncü seviye olmuş. Sen bana bir şey yapamazsın ki. Ne yapsın? Kaybedeceğiz herhalde. Hmm. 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 Tamamdır. Kesinlikle bir iki yüz elli kaldı. Görmedi değil mi? Canımın çok az olduğunu fark ettim. Bak buradayım. No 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 no. Adamın neyi var böyle vurdu? Bir dakika bir dakika. Buradan bakmayacağım. No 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 dediğim taraftan bak. Nerede? Ne deyin bekliyorduk şunu? Şimdi ayakkabı için iki yüz elli. Bizim yüz altı. Demiştim bu karakterle kötü oynadığımı. Niye aldım ki ben bu karakteri ya? Çok saçma. Baksanıza bu ultisi e, çok saçma yani. Gelme ha. Gıcıklık yapıyor bak. Ben de böyle alırım. Biraz sessiz olayım diye uyarı geldi. Böyle vuruyor. Rakibimi katlettim mi? Aa, katletmişim. <laughs> Ben farkında bile değilim nasıl katlettim. Ya onlar gereksiz. Ben şunları hemen bir satayım. Sat abi. Sat, sat, sat. Önerilenlere gel. yedi yüz on al abim. Şimdi alabiliriz işte. Alana sarı. Ah güzel güzel. Ben burada pusuda bekleyeyim o sırada o zaman. Gelsin bakayım o. Selam bebek ben Mugo Mugo kelebek. Selam bebek ben Mugo Mugo kelebek. Selam bebek. Lan elimin niye sıçramıyor? Değil mi değil mi değil mi değil mi? Lan neden olmadı adam ya, anlamadım. Ya ben bu maçtan çekileceğim ya. Çekilemiyoruz.
Of. Neyse bir daha çekeriz. Aha. Benim maçımda kaybetmek yok. Kazanmak var. Ben bunu alayım, ne olur ne olmaz. Kesinlikle önüm. Adam oradan nasıl vuruyor ya? Bu defa çok pis bir şey yapacağım. Sen benimsin. Sen benimsin. Katlettim. Böyle alırsın. Artık kötü oyunu, bu karakteri sevmeye başlayan ben. Aslında güzel lan. Şu tuşla döveceğiz adamları artık. Ya hak. Baksana. Ne kadar kötü. Canım da yenileyim. Siz kime? Dur lan. Hiç uğraşmayacağım. <laughs> Beni yakalayamaz ki. Saldırın. Kellele. Niye kaçıyorsun? Ben seni yakalarım ki. Aa, vurma ya. Gıcık oldum kuleye. Can yapmalıyım. Sen benim canımsın artık. Canımsın. Buraya kadarmış. Evet kanka, buraya kadarmış. Ünlülerinden ayakkabıyı aldık, hemen oynamaya başladık. Hızlı kestik adamı havada. Gel bakayım, sen bize can veriyorsun. Ben can canları severim. Ama bu düş bu düşmana da arkadan baskın yapmayı severim. Selam. Seni kelle oğulları. Lan ulan. Ya sıçramam yoktu, belki öldürürdüm ya. Ama güzel. Adam diyor ki nasıl prolaştı? yirmi beş M S, on altı M S. Ne kadar güzel yerlerde oynuyoruz. Normalde altmış dörttü. Güzelleşmiş. Aa, burası benim krallığımda. Adaletsizliğe no derim. Ve sen ne yaptığının farkında değilsin. İlk kule yıkıldı. Siz de yıkacağım ve ben kaçar. Ben kaçar. Bay bay. <laughs> O sırada beni izleyenler. Ne yapıyor lan bu? Adam aa can verdi. Çok güzel. Ben de buradan basarım. Buradan yürürüm. Adama blok atarım. Sen bebek, ben bu bu kelebek. Sen gel lan buraya. Sen kimle oynuyorsun oğlum? Burada pro... Ya ben sıçramaya bastım aga. Sıçramaya bastım bastım. Adamı zaten... Ya adamı vursam... Oynamıyorum ben. Bu yerden çıkamıyoruz bir de ya. Çok gıcık oldum. Ya oğlum bak şöyle bir şey yapacağım. O zaman takımı ben yönlendireceğim. Bak şöyle bir şey. Ya keşke Clint'le oynasaydım.
Toplan. <laughs> Adamlar ki ha? Ne diyor lan? Lan ortada işini de şimdi bitirdim lan. Niye kaçtın? Kaçtı. Dur lan ben seni şimdi havada öldürürüm lan. Daha demin artistsin kime yazar? Sen kime artist? Ne haber? Böyle uzaktan yürüyerek ben. Hiç kimse bana artistlik yapamaz. üçte üç yaparım böyle yoksa. Ha, ha. yirmi bir abone oldum. Sizin için küçük. Benim için çok büyük bir abone. yirmi iki abone pardon. bir bin abone olsun yani on dört yaşına geleyim yüzümü göstereceğim. Ya da on beş belli değil. Şunu keseyim, bana can lazım. Bana can ver. Sen benimsin. Açma. O kaçtı ha? Ortaya niye geldi bu aptal? Ha, pusu kuracağız. Gel gidelim şuna pusu kuralım. Ben havada adam mesnevi'den. Lan bak ikinci buram benim. Ha bu kim çaldı ya? Ortadan kuleye her şeyi ben yıkayayım, bu adam girsin sadece. Aa bebişim ölecek, köpüşüm ölecek. Roblox videoları da gelmeye başlayacak. Roblox'ta var ya böyle sürekli üç seçiyoruz. Ee, onu oynayacağız söyleyeyim. Ya, a, Teo. Propaganda oynamıştı. Çaldım yani. Sabar sabara karşı. Gel lan buraya. Seviyem büyük. Seni böyle gel. Havada. Sen kime artistsin? Ya kime uçurdu? Ya ben öldürüyordum. Gördünüz. Ben yaptım ultiyi. Ha, öldürmüş. Dur lan. Seni tek bırakıyorum. Lan yürü. Öldür. Öldür. Öldür lan şimdi. Dur lan. Saldırmayacağım. Öldür. Öldür lan bunu ya. Ya ne kadar noobsun. Öldürmen için saldırmadım. Noob aga ya. Arkadan seviyeden yetiştim. Adam diyor ki bıraktı ki öldüreyim. Şansını kullanamadı. Dur. Ana. Pardon ben hata yapmışım. Yanlış dükkana geldim. Ne oldu what? Ya ben dedim ki kesin şu arkadadır. İhtiyacımız olduğu zaman kaçıyor ya. Öldürün lan bunu. Gerizekalı ya. Diyorum ki bir de gel dedim ki saldır. Buradadır diye saldır dedim. Evet. Bak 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 oynayışa bak. Bu görüyorum ya. Delileniyorum. Ama anlamadım ki ya. Bak bu karakterle iyi oynamaya geliştirdim. Şimdi öküz geldi ya. Diyorum ki bak. Şurada daha fazla gücüm geliyor.
Lan ortadan geliyorlar. Ne yapıyorsun oğlum? Tamam, birini katlettim. Çok güzel. Onu da katlettim. iki de iki. Ya, no ya no. Neredesin? Milyonları temizlese adamların işini bitireceğiz. Veya sıçramasını kullansın. Bu karakterin sıçraması vardı. Bir saniyeyle kurtarmıştık. Orada ikisini nasıl kestim birini. Gördünüz dedim ya. Ay, ya kule gıcık oldum. Kesme beni ya. Saldıracağım. İntikam. Gel gel. Çık çık geri çekil. Oğlum. Öl. Hadi yardım ediyorum. Canım az diye geri çekil dedim de. Sıçra oğlum. Adamı koruyan benim. Saber sabara karşı. Ne oluyor lan anlayamadım. Aa lan nasırı. Adamı yedekten geri çekildirdim. Bak bak. Selamun aleyküm baba. <laughs> Ya ama bu adamda hile var usta. Ben öldürüyorum havada, o alıyor. Bak ya. Ya adam beni nasıl öldürüyor? Ölmüş adam ölmüş. Hem adam nasıl kilimi çağırıyor? Ya. Bunda hile var usta ya. Engelle şunu. Şuna ya, kilimi çaldı. Vallahi oynamayacağım bu oyunu. Adam bir de kilimi çaldı utanmadan. Bir şey demiyorum ki. O bir de ürün neydi? Dur lan. Kilimi ben... Hey helal abim. Ama sen... Kaçın şimdi yallah yallah. Yallah. Sen mi güçlüsün ben mi? What? Canım daha vardı, nasıl tek atıyor bu adam? Anlamıyorum ki usta. Adam nasıl tek atabilir birden? Bir de o aptal yine niye kaçtı geriye? Aptala bak aptala. İzliyoruz.
Böyle noobluk görmedim. Vereceğim F F'i. Özellikler altına göre, altına göre bakın ben. Varsayalım da ben. Altına göre ben. Yeter ya. Ya bak gelmişler. Ver abi abi. Lan yeter lan. Sen mi büyüksün lan? Sen mi büyüksün? Niye ölmüyor lan? Adamı gönderdim hep. Şimdi lan yanlış yaptım ya. Niye yardıma gelmiyor bunlar? Abi selamünaleyküm. Senin adın neydi abi? Abim abim seni kesti. Lan nasıl? <laughs> İyi kestim ha. Adam gelir oyunu bitirdi. Bir kere daha oynayacağım bu aptallar yüzünden. Güç vereyim şöyle. I love you. Burada da güç vereyim dur. I love you. Çok güzel I love you yaptım. Ben sıçrayım, bunlar kaçmaya başladı. Dur dur. Balmont gel gel. Gel oğlum gel. Ne oldu iyiyim? Sen hayırdır Clint? Lan al artık al. Önüne bıraktım bildiğin yemeği. Ölmedim. Kaç kaç geri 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 geri. Size bir soru. O sefer mi iyi ben mi? Büyük ihtimalle o. Ben kuleye ışınlanıyorum. Üstü ışınlan. Demişken ben sağa gideyim. Sağa bakın. Biz buradan milyonlarla ilerleriz. Saber komutan. Oğlum çok garip. Samer komutan. Milyonlarla yoluna devam eder. Saber'le de ilk defa oynadım. Milyonlarla devam eder. Milyonlarla devam eder. Hep beraber ilerleyin, ilerleyin. Düşmanlar çok korkar. Ben oyunu bitireceğim. Sen kule bak. Oyunu bitirin. Gıcık oldum kuleye de. Ya kule bana vuruyor ya. Gıcıkım. Gıcığım oldu. Lan sen sabarsan. What? Havada öldürdü. Oha. Anlamadım what? Oğlum havada nasıl öldürüyor? İlk önce ben ana sıra bastım. Hiçbir şey basamaması gerek. Saber bastı.
Arkadaşlar bir şey demiyorum da burada adaletsizlik var. Bak temel saldırı atmış. Aptallar ya. Hele evet. Hepsini keseceksin he. Balmont olsaydı ben keserdim belki. Kana doymayacak zaten. Ben burada bekliyorum ya. Dur. Bunlar da demin oradaydı. Şu kuleyi alalım biz. Uhuhu. Burada biri var. Oğlum. Elimin siz gerisini çevirmeyin. Ben dur arkadan. O kaçsın. Lan adam mısınız lan? Selamünaleyküm. Adam hiç beklemiyordu. Yani gitme buradan. Hayır hayır. Ya ama bu haksızlık usta ya. Nereden bu iki aptal? İki aptal buradan bir şey. Ne alabilirim ki ben? Bu mallarla oynamak için. Neymiş? Umut çiçeği ne alaka kanka? Adam var adam bak. Bak. Ya abi F F ver ya. dokuz kilim var. üç tane daha asistim ya. F F vereceğim ben. Nereden F F veriyorduk? Çünkü ben bu mallarla oynamaya alışık değilim. Ben vallahi kulenin orada duracağım. Kulede yardım için göndereceğim. Şurada bir var mı? Baba baba. Bir de şurayı denetleyelim. Bir de şu lorda gidelim. Aynen kanka. <laughs> Hepsini saldırmak. Sabare'nin yanı. Yürürken birini öldürmek. Burada ölü var. Dur ben hızlıca. Bak onu koruyacağım. Şimdi ah, sen de adamın kim artist yapmışsın? Böyle ölürsün işte. on kill.
Saber'i de sevmedim. Saber'le bir de oynamayacağım. Zorunlu kalırsam Clint'le oynarım. Yallah yallah. Altın kasmak için yaptım ha. <laughs> O sırada beni izleyenler. Püh, altına bak. Can veriyordu. Ha, Katrina. Ölüsünün üzerinde. Kılıcımın tadına bak. Ha, ha, ha. Selamun aleyküm. Adam diyor ki ne? Hop. Beklemiyordu adam. Oğlum durun. Oh, oh, no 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 no. Lan bir canı kaldı. Öldürün. Yap. Bizim aptallar tabii. İlerle ilerle. Ben bunu sevmiyorum. Kaybettik usta ya. Ben de bu mallarla oynayamam ya. Neyse elitten çıktık en azından. Elitim düşecek onları yüzünden diye korkuyorum. Ben kaybedemem. Nazar değdi bana. Aptala bak. Biz orada destek istiyoruz. Bu da gidip aptallığını yapıyor ya. Ama adam nasıl ölmedi ya? Asistini yapanları gösteriyor. Kırmızı topçu. Takım topçusu kırmızı takım süper piyade. Aha ya. Bak Balmont buradaysa sen de buradasın. Senin gitmeye iznin... Usta siz kilimi çalarak benimle dalga mı geçiyorsunuz ya? Benimle dalga geçemezsiniz. Ben sizle dalga geçerim. Bunu alırsam çok iyi olur. Can veriyor. Hiçbir canavar benim. Lordum seni çok sev... Abi seni özlemedim. Peki, aa bu ne? Kahramanı kitlen. Ha şöyle oyunu bitirdiniz. <laughs> Ya bir tane de oynayacağım. Nazar değdi bana bir de. Allah'ım inşallah elitten çıkarım da altın olurum. Amin. Gözüm kapalı. Niye bas bastım? Yıldırımın yükselmesi gerek.
Bir on eksik mi ya? Seviye atladım da. Bana o değil, o gerek değil ya. dokuz nokta yedi kilimi çalarsan ben de yani dokuz nokta yedi olurum. Haklı mıyım değil miyim? Hadi bay bay, kendinize iyi bakın. Bir tane daha çekeceğim bunun aynısından, iki tane. Dün olmadığım için bay bay.